Geldiniz. Bugünkü videomuzda Xiaomi'nin 10.000 mAh'lik powerbank'ini inceleyeceğiz. Hızlı şarj 18 Watt. Öncelikle kutu açılışını yapalım. Paketlemeyi beğendim açıkçası. Güzel paketleme yapmışlar. Hoşuma gitti yani. Kameraya da çarptım. Evet, kutumuzu açıyoruz. Kutu öncelikle böyle bir kutu. Şöyle gördüğünüz gibi 18 Watt. Ondan sonra micro USB kablo geliyor. Bir tane USB-C, USB Type-C girişi, iki tane micro USB girişi var. Bir tane micro USB, bir tane USB Type-C, iki tane de USB-A girişi var arkadaşlar. Evet, kutumuzu açıyoruz şuradan. Şöyle. Sonra şöyle. Evet. Şöyle kablosu, bir adet USB-C kablosu gördüğünüz gibi. Tam zoomlamadı. Gördüğünüz gibi bir adet USB-C kablosu. Sonra evet, powerbank'imiz çıktı. Powerbank böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle şuradan etiketini de soyayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki adet USB-A girişi var. Şu ikisini gördüğünüz gibi. Bir adet de USB Type-C girişi var. Bir adet de USB-C girişi var. Şu an yanında da hemen çalıştırma tuşu var. Basıyoruz. Ben yeni aldığım için şarjı yok. 3 saatte şarj oluyor. 10.000 mAh batarya powerbank. Yani sizi hayli hayli götürecek bir powerbank diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, bu videomuzda Xiaomi'nin 10.000 mAh'lik powerbank'ini inceledik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.